Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Opel Insignia marka araçtan sizlere bahsedeceğim. Aracımız bir altı yüz yetmiş beygirlik direkt enjeksiyonlu C D I motora sahip. Ee, Opel grubunda, özellikle Opel Insignia'da kullanılan direkt enjeksiyonlu motor teknolojisi arkadaşlar. Bu aracımızda biliyorsunuz e, devamlı kullandığımız tek bir markamız var ve Prins'in V S I iki D I dediğimiz ürün. E, neden Prins tercih ediyoruz bu araçlarda? Biliyorsunuz zaten direkt enjeksiyonlu araçlarda Prins çok çok başarılı. Artık kalitesini, performansını, yakıt ekonomisini bu kitte ispatlamış bir marka. Biz de bu araçlarda e, sıfır şikayet, e, herhangi bir performans kaybı olmadan yüzde kırklara varan yakıt tasarrufuyla Prins'in V S I iki D I dediğimiz ürününü gönül rahatlığıyla tercih ediyoruz. E, daha önce biliyorsunuz zaten Opel Insignia'nın yüz yetmiş beygirliklerine çok dönüşüm yaptık. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. E, bugünkü müşterimiz de e, sağ olsun bizi Tekirdağ'dan tercih etti. Geldi, e, montajımızı tamamladık. Yol testlerimizi yaptık, kaçak kontrollerimizi yaptıktan sonra müşterimizi Tekirdağ birazdan uğurlayacağız. Dediğim gibi e, direkt enjeksiyonlu araç teknolojisinde Prins V S I iki D I e, çok sorunsuz, problemsiz, e, uzun yıllar keyifle bineceğiniz bir marka ve model oluyor. Prins aynı zamanda direkt enjeksiyonlu motor teknolojisinde günden güne kendini geliştiriyor ve e, şu an için Prins V S I üç D I kitini piyasaya sürdü. Ve artık yeni nesil araçlarımızın hepsinde Prins V S I üç D I tercih edeceğiz. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Güncel videolarımız her gün belli periyotlarla yayınlanmaya devam ediyor. Herkese iyi günler.